Yaklaştırıyorum abi. Aracımız Nissan. Yoğun taş yaraları var. Bunların tamiratlarını çelik rötuş sistemiyle tamiratlarını yapacağız inşallah. Çelik rötuş tamamıyla Türk yapımı, menşei İlyas Ateş. Bilecek ki bugün çelik satıyor, çelik rötuş malzemesi satıyor. Bilecek ki İlyas Ateş vesile olmuştur. Bilecek ki birisi çelik rötuş yapıyor. Herhangi bir yerde, Türkiye'nin ya da dünyanın herhangi bir yerinde. Bilecek ki yine İlyas Ateş vesile olmuştur. Çelik rötuş yapıyordur. Bu araç da Nissan, kahverengimsi bir renk. İşte gece siyahımsı olur, gündüz yeşilimsi olur, kimisi haki renk olur. Öyle bir renk. Mesela işte gri renk rötuş yapılmaz, siyah yapılmaz, beyaz yapılmaz gibi bir şey söz konusu değil. Bütün araçların hepsi her rengi rötuş yapılır. Birisinde oranı %80-90 olur, birisinde de 60'a düşer, 70'e düşer. Yani öyle her renk rötuş yapılır, rötuş yapılmaz diye bir şey yok. Bunlar da taş yaraları zaten. Taş yaraları zaten çok sorun değil. Taş yaraları bir şekilde tamiratı yapılır. Çizikler biraz şeydir. O da derinliği, yeri, makamı, mevkisine göre değişir. Kimisi de diyor oraya efendime söyleyeyim şey bırakmış. Orası taş yarası bildiğimiz. Mesela durum böyledir. Bunların hepsi ve her rengi tamirat yapılır.
Yani gri, yeşil, mavi, kahverengi, sarı, gökyüzü mavisi, ne bileyim siyahı, beyazı, bütün renkleri rötuş yapılır. Hiç yapılmaz diye kural kaide yok. Niye yok diyoruz? Çünkü bu işin icadı, icatlısı, imalatı hepsi bizde Allah'a çok şükür. Yıllardan beri, 27-28 yıldan beri çelik rötuş yapıyoruz. Bugün yapmıyoruz. Yani izlemeyle ne kadar yapıyorsa o kadar yapıyorlar. Bir de bunu yaşayarak yapmak var. Biz yaşayarak yapanlardanız. Sokakta bulmadık. Ayrıyeten Mevlüt'ü sokağına bırakmayacağız. Bunları küçüktür bunlar da. Bunlar zaten neredeyse belli belirsiz olur. Ya daha onların üstünde çalışma yapacağız ayrıyeten. Her renk rötuş yapılır. Her çizikte rötuş yapılır. Eğer aracınızı boyatmayacaksanız, yani boyatmayı düşünmüyorsanız, çizildi, taş yarası oldu, aracınızı boyatmayacaksanız en iyi yaptıracağınız iş şu anda dünyada geçerli, en geçerlisi çelik rötuş sistemi. Bunu da mucidi ve imalatçısı olarak Allah-u Teala bize nasip etti. O da biziz. İlyas Ateş Çelik Rötuş. Şimdi kapı işi misalen. İşte bunlar böyle olduğunda ya fırçayla işte yapmışlardı benim, ya da böyle yapacaksın. Bunlar için buraları boyamaya veya diğer tarafta daha çoktu zaten. Bunlar için boyalıya vesaire yapmaya gerek yok. Şuraya da bir bakayım da. Bu buraların arızaları emniyet kemerlerini arada kısıp duruyorlar. Şuraları çekebiliyor musun? İyi. Aynı ayrıyeten yamukları var yani. O kadar güzel yapmış ki. Yeterli Osman. Teşekkür ederim.